Burada şey var.
Ha.
Türk bayrağıyla dediğimiz o şey.
Aynen.
Koy çantalarını.
Türk bayrağımızda. Tamam. Pasaport aldık, kimliği aldık.
Aman bir şey unutmayayım.
Şeker ister misin?
Hayır.
Yok, teşekkür. Afiyet olsun.
Uh, so you change your seat with four E, right? four B, four.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yarışmaya iki gün kala vlog. Havalimanında indik. Ondan sonra havalimanından otele gelmemiz yaklaşık iki iki buçuk saati buldu. Havalimanında bir öğün yaptım. Otele geldikten sonra iki öğün yaptım. Totalde bugün beş öğün yapmış oldum şu ana kadar. Şimdi bir kahve içiyoruz Senacığımla beraber. Ondan sonra antrenmana geçeceğiz. Yarışmadan önceki son antrenmanımı gerçekleştireceğim. Yarın tamamen dinlenme. Bugün de hafif bir antrenman yapacağım. Çünkü havalimanında gerçekten çok fazla yürüdüm. Ee, ve ağırlıklarla beraber. Şöyle iki tane çanta vardı. Totalde on beş kilo ediyordu iki çanta. Onlarla beraber yaklaşık, yaklaşık değil tamı tamına beş kilometre yol yürüdüm. on beş kilo ile beraber. Bunun bir beş yüz metresini Senacığım taşıdı. Cengaverim benim. Ee, bu şekilde şimdi antrenmana geçeceğiz birazdan. Ondan sonra artık dinlenmeye çekileceğiz. Form her şey yolunda. Ee, zaten dün öyle bir acıktım ki sabaha kadar. Açlıktan yani ağlayacaktım.
Uyuyamadım.
Gerçekten uyuyamadım. Hiç uyku uyumadım. Tek uyuduğum uyku e, bugün uçakta üç saat uyudum. Bu gece melatonini çakacağım. Sabaha kadar uyuyacağım. Çok güzel bir uyku çekmek istiyorum. Sonrasında artık yarın zaten tartı günü. Ee, aynen sonra da show day.
Sonra da show day.
Bakalım şimdi ne yapalım? Ufaktan şunları yudumlayıp geçeriz. Spor salonuna geldik. Bayağı bir... Şimdi benim İngilizcem de kısıtlı. Onların İngilizcesi de kısıtlı. Anlaşmakta güçlük çektik ama Türkiye'den bir arkadaşım, Mert diye bir arkadaşım bana sağ olsun yardımcı olmuştu. Bugün spor salonuna geliyormuş o da. Burada okuyormuş. Ee, şimdi bir şekilde anlaştık. Antrenmana başlıyoruz. Bir ısındım ben. Full body yapacağız. Hafif üçer setten. A D L'ye sadece karbonat göndereceğiz. Şimdi bisepsle başlayacağım.
Конечно, лошадиными весами не надо. Это малая группа, она и ее, она быстрее ответит, если работать, во-первых, по сегментарно, во-вторых, небольшими весами. Просто поработать, прокачать.
Работай. Работай. Еще. Еще.
Gülümse. <laughs>
Arkadaşlar antrenman bitti. Kısa e, pump odaklı bir antrenman yaptım. E, gördüm ki birazcık pump geldi. Yani inceden adale yiyor belli ki. Şimdi bu videoyu hızlıca yükleyebilmek adına ufak bir konuşma yapıp sonrasında bitireceğim.
Biraz sesli konuş.
Bugün üç litre su içiyorum. Şu ana kadar altı öğün yaptım. iki öğünüm daha var. Ee, iki saat aralıklarla yiyorum. Saat sekizde bir de son öğünü de on gibi yapacağım. Şu an saat yedi. sekiz gibi bir öğün, on gibi bir öğün yapacağım. Ondan sonra direkt uyuyacağım. Yarın sabah erken kalkacağız. Ee, öğünlere başlayacağım. Tekrardan yükleme günü yarın. Aynı zamanda yarın tartı var. İçtiğim suyu söylemiş miydim? Bugün üç üç buçuk litre kadar su içeceğim. Bununla beraber iki buçuk olacak bu bitince. Burada bir de sularda şey var. Ee, mesela lacivert kapak alırsanız gazlı oluyor. Su aynen gazlı oluyor.
Mineralli gibi değil mi?
Bunlarda mesela gaz yok. Bunlarda bir de e, Türk sularına göre biraz daha fazla mineral var. Bozmaz. Senacım da güzel yemek gömdü. Form iyi gidiyor. Dinlenince eminim ki şu ana kadar, yani şöyle söyleyeyim, hiç uyuyamadım. üç saat sadece uçakta uyuduk. Onun haricinde gece sabaha kadar ayaktaydık. Dediğim gibi on beş kilo yükle beş kilometre yürümüştüm. Bugünkü total adımımızı da söyleyeceğim hemen. Ee, mesela on bir bin adım atmışız. yedi kilometre yürümüşüz Senacığım. Totalde bugün. Yani aslında bayağı bir fazla efor sarf ediyoruz. Karbonhidrat olarak da bugün, e, sekiz yüz gram kadar yiyorum. Belki dokuz yüze çıkartabilirim ama çok fazla efor olduğu için. Yarın sekiz yüz yerim. Yoksa yani ya yarın sekiz yüz yiyecektim ya bugün sekiz yüz yiyecektim. Bir tanesinde de dokuz yüz olacaktı. Büyük ihtimal bugünü dokuz yüzde kapatır. Sonrasında işte yarın da duruma göre hareket ederim. Dinlendiğimde eminim ki formum, e, çok iyi olacak. Açılacak. Daha da böyle çekecek adele. Onu bekliyorum, onu istiyorum. O yüzden bu gece iyi bir uyku çekmeyi hedefliyorum.
Ee, bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Hız kesmeden videolar gelecek. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Çok iyi mesajlar alıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu süreçte, bu süreçte hani her şeyi geçtim. En çok mutlu olduğum şey bu kadar insanın beni sevip desteklemesi. Bu kadar içten, samimi bir şekilde desteklemesi. Gerçekten çok mutlu ettiniz beni.
Ben değilim yani.
Canımın içi sen zaten, seni söylemiyorum. Gerçekten çok mutlu ettiniz beni. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yarın tekrardan. Bay bay.